Reddit adlı sosyal medya platformu 1 Nisan'da internet tarihinin en kapsamlı ve en sıradışı sosyal deneyini gerçekleştirdi. Milyonlarca kişi aynı anda tarihin en büyük dijital sanat eserine imza attı. Hikayemizin adı Our Place. Arplace aslında internetin artık hangi noktaya geldiği ve hangi noktaya gideceği konusunda bizlere önemli ipuçları veriyor. And they call the Öncelikle nedir Warplace? 1 milyon pikselden oluşan boş bir tuval ve 16'da bir renk paleti var önünüzde. 5 dakikada sadece 1 piksel boyama hakkınız var. 3 gün içinde istediğiniz şeyi çizmekte özgürsünüz. Ancak bir piksel koyduğunuzda dakikalar içerisinde bir başka kullanıcı sizin alanınızı işgal ederek pikselin rengini değiştirebilir. Düşünün milyonlarca insan bomboş bir tablo ve sıfır kural. Peki 5 dakikada sadece bir piksel koyabildiğiniz böyle kaotik düzende nasıl bir sonuç beklersiniz? We start the void like a tumor. There from black to black. Boom boom. Oh, who's yellow? Who is this? Who is that? Who is that? Tıpkı doğada var olabilmek ve gelişebilmek adına birbirine ihtiyaç duyan bireyler gibi r de aynı kültür ve değeri paylaşanların bir araya geldiğini gördük. Milyonlarca kişi köşe kapmaca misali gruplaşmaya başladı. Kimi sevdiği müzik grubu, kimi hayranı olduğu filmler etrafında bir araya geldi. Ancak etkinliğe damgasını vuran en büyük konu Bayrak Savaşları oldu. İlk olarak Almanya neredeyse oyun alanının tamamını kaplayan bir bayrağa sahip olmaya çalıştı. Ardından Fransa pastanın en büyük dilimini almak için kendini gösterdi. Fransa'nın güçlenmesi üzerine İspanya, İtalya, Amerika gibi ülkeler Fransa karşıtı ittifak oluşturdu ve Fransa bayrağını silmeye çalıştılar. Okay, what yeah. happens? you guys just want to attack France because they're too big? Because I agree, this is ridiculous. Yes, yes, they're too big and they have been attacking us a lot and we are resisting with as bullets, but coming back all En nihayetinde Fransa ayakta kalmayı başardı ancak birçok kullanıcı bu ülkeyi bot kullanmakla itham ederek savaş suçu işlediğini bile iddia etti. Tabi sanal savaş devam ederken tablonun altında da barış rüzgarları esiyordu. Hindistan'ın fili ile Danimarka'nın kuzu arasında yeni bir dostluk başlamıştı. Every stack it. Stack it. Bayrağı karıştırmaması lazımdı. Sen şu an Türkiye'ye dalmayacaktın oğlum. Bot Multicolor, any color. Türkiye'deki Reddit kullanıcıları İstanbul Sülüyeti'nin süslediği bir Türk bayrağı çizdi. Twitch yayıncılarının liderliğinde örgütlenen Türkler bayrağı yapılan saldırılara karşı sürekli direniş halindeydi. Guys, open the, open the Bayrak güvence altına alınınca diğer ülkelerin eserlerini korumaya çalıştılar. Mesela Hollandalılar tarafından yapılan gece devriyesi tablosu yok edilecekken Türk redditçiler bu sanat eserini de başarıyla korudular. Topluluktan büyük övgü alan Türkler Osman Hamdi Bey'in ünlü kaplumbağa Bey terbiyecisi tablosu, Barış Manço portresi ve TB2 bayraktar gibi eserlerde çizdi. Dijital dönüşümün yaşam tarzlarımızı değiştirdiğini her geçen gün daha fazla hissediyoruz. İşin içine pandemi de girince sosyalleşme ihtiyacı artan insan için r aslında zihinler arası bağlantı görevi gördü. Örgütlenerek büyük güç oluşturan topluluklar fırça darbeleriyle kendi kültürel ve milli varlıklarını diğerine kanıtlama yarışına girdi. Bu noktada r aslında sadece bir başlangıç. Metaverse'te savaşların ve ittifakların nasıl gözükeceğini, kültürel kimlikleri ve değerleri savunmanın yeni modele dair bize bir ipucu verebiliyor olabilir mi?